Yayının ikinci bölümüne geçiyoruz. Bu sefer Kenan Yıldız'a geçiyoruz. Kenan Yıldız'la ilgili gelişmeler var. Şurayı da hiç kesmeden hemen bir anlatayım. Çünkü şey e, burada biraz basına değineceğiz. Basında neler oluyor, neler bitiyor. E, Kenan Yıldız'la ilgili dün şey golünü attı Torino devine karşı iki bir kazandı Juve. E, Kenan Yıldız'ın golünü gördünüz mü? Bence görmediyseniz de muhakkak girin izleyin. Gerçekten çok güzel bırakıyor köşeye yani harika bir şey. otuz üçüncü dakika fileleri havalandırdı. Yıldız oyuncu galibiyetinde önemli bir rol oynadı. Maçın futbolcusu da Kenan Yıldız seçildi e, Lecce maçında. E, ve şöyle bakayım, notlarıma bir ufak karışıklık olmuş. Şeyde programla ilgili yazılar birbirine girmiş. O yüzden şey yapamıyorum. Bir saniye. E, evet tamam, şimdi düzeldi. Evet, Kenan Yıldız maçın oyuncusu seçildi Lecce maçında ve gerçekten çok iyi oynadı. Aynı şekilde de İtalyan basınında da manşetlerde hep Kenan Yıldız. Bu arada yayını beğenmeyi unutmayalım kıymetli dostlar. Peki yakın tarihte görülmemiş CalcioMercato da yazmış Yıldız için, Kenan Yıldız için yani <laughs> şu ifadeleri kullanmış. Kenan Yıldız'ı izlemek çok keyifli, alkışlamak ise tam bir keyif. En uygun rolü olan sol açık oyun kurucu pozisyonuna geri dönen oyuncu taraftarlara akşamın en heyecanlı anını yaşattı. Yakın tarihte daha önce görülmemiş hızlı ve keskin hareket hareketin zirvesinde attığı ikinci gol herkesi mest etti diyor CalcioMercato. Nadir ve büyük bir yetenek demiş. Kim? Tuttosport demiş. Tuttosport ise şu sözleri söylemiş Kenan Yıldız hakkında. Maçın ilk altı dakikasına kadar pek görünmeyen oyuncu Juventus'un ustaca bir hareketiyle bu sezonki sekizinci golünü kaydetti. Ee, kaleyi delen alçak açılı sağ ayak vuruşu nadir niteliklerden ve büyük bir yeteneklere ait bir yeten- e, şut diyor Tuttosport. Peki bir dönem yani Napoli ve İtalya'nın eski forveti Zola, Gianfranco Zola'yı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. on dokuz yaşındaki milli oyuncu ile ilgili bir açıklamada bulunmuş gazetelere. Ne demiş bakın. Bu çok önemli bir e, açıklama. Kenan Yıldız'dan bahsediyor. Del Piero'nun ardından biraz erken görünüyor. Oyuna girdiği andan itibaren fark yaratmaya başlamıştı. Önemli goller atıyordu. Yıldız gerçekten çok iyi. Yani Kenan Yıldız, hep böyle bir yıldız isim falan denir ya, soyadından o karışıyor. Kenan Yıldız gerçekten çok iyi gelişiyor ve onu çok beğeniyorum. Ancak o seviyeye ulaşmak için hala kat etmesi gereken çok yol var Del Piero seviyesinde. Bugünün futbolu benim oynadığım futboldan çok farklı. Ben özelliklerime sahip oyuncular, benim özelliklerime sahip oyuncular var ama Juventus'ta Kenan Yıldız benimkine benzer özelliklere sahip bir futbolcu.
Juventus'ta tek Kenan Yıldız benim özelliklerime sahip. Buradan biraz çevirerek de e, anlattığım için arkadaşlar, o yüzden şey e, böyle yavaş gidiyorum orasını, kusura bakmayın. Kenan Yıldız Juventus'ta benim yeteneklerime sahip tek futbolcu demiş. E, Zola bu açıklamayı yapmış ama Del Piero'nun seviyesine ulaşması için de biraz daha gelişmesi gerekiyor diyor. E tabi zaten daha on dokuz yaşında ama bu futbolcu yirmi dört yaşına geldiği zaman gerçekten e, çok, yani beş yıl sonra bence bir sakatlık falan olmazsa, ki inanılmaz disiplinli çalışıyor. Yani acayip disiplinli. Tam böyle bir Ronaldo disiplini var. Yani bizim Türk futbolcularda pek olmaz o ama e, en iyilerinde bile olmaz. Ama Kenan Yıldız'da var. Aynı şekilde giderse e, çok büyük noktalara gelecek ki zaten şöyle bir şey var. Kenan Yıldız'la ilgili birinci sırada bekleyen Manchester City. Onu söyleyeyim. Manchester City çok istiyor Kenan Yıldız'ı. Şu anda net seksen milyon euroyu e, hazır tutuyorlar. E, transfer sezonu açıldığı gibi teklifte bulunacaklar Juventus'a. Juventus'un paraya ihtiyacı var. O yüzden Kenan Yıldız'ı satabilir. Yani Kenan Yıldız e, Juventus'la bir bağ kurmuş olabilir ama ya belli ki Juventus'un en az bir altı yedi senesi büyük başarılar getirecek bir durumda değil. Mali açıdan da zor durumdalar. Yani öyle satabilecekleri de çok da perfect bir oyuncu yok yüksek fiyatlara Kenan Yıldız dışında. Bir de Vlahovic, ama Vlahovic biraz daha net forvet olduğu için yeri garanti gibi. Yani satmayacaklardır. Ama Salih, tam ağzımdan aldım, ben aynısını söyleyecektim. Kenan City'ye müthiş yakışır. Yani tam böyle City'nin oyuncusu. E, ben onu orada hayal ediyorum. Yani Manchester City'de hayal ediyorum. E, yani Haaland'la müthiş uyum sağlarlar. Yani tam Haaland'ın istediği oyuncu. Şu anda bulamıyor onu e, kendisi. E, bir sürede olmayacak sahalarda. E, ama Kenan City'ye gelirse çok farklı olur diye düşünüyorum. Tabii ki City'nin <laughs> sadece ileri hücuma bir takviye değil ve defansif olarak da takviye yapması lazım. Bu sene City transfer dönemine giriyor. Yani transfer sezonu bu, bu sene City için açılacak resmen. Çok fazla transfer yapacaklar. Özellikle göbek orta saha ve şey için, defans hatları için e, onu da söyleyeyim. Biraz da yaşlanan Kevin De Bruyne gibi, İlkay gibi isimler var. Onlar da e, bu sezon gidebilirler ikisi de. Onları da artık belki de Türk kulüplerinde de görebiliriz. Yani tam böyle Türkiye'ye gelme yaşına geldiler çünkü. <laughs> Zaten e, şeyler çıkıyor. İlkay ile ilgili haberler çıkıyor. Bakalım Kevin De Bruyne'le de ilgili işte Fenerbahçe haberleri çıkıyor ama şu anda çok da e, magazinsel haberler onlar. Çok da ciddiye alınacak haberler değil ama e, neden olmasın? Bazen magazin biliyorsunuz bizim başkanlar magazini takip ediyor. Sonra gidiyor işte dünya paralar verip yaşlı oyuncuları getiriyor.